Evet, zil çaldı, kargo geldi, <laughs> kargoyu aldım ve şimdi devam ediyorum dişil enerji meselesine. O kadın, o adam, dişil enerji meselesi, eril enerji meselesine devam edelim. Şimdi güçlü kadın diye bir şey çıkardılar. Tamam mı? Güçlü kadın mutlu olan kadındır. Tamam mı? Güçlü olması gereken kadın değil, aslında adamdır. Adam güçlü olacak. Adamın gücünden kadın güç alacak. Ve birlikte bir şeye dönüşecekler. Kadın çünkü annedir, şefkattir, emektir, sevgidir. Doğulu kadına bak. Doğulu kadın güçlü mü? <laughs> Ama erkek ne yapıyor? Onun önünde, arkasında anadır, yardır, kadındır diye ona hediyeler alıyor, onu kutsuyor. Annen ne diyorsa odur diyor. Mesela ben biliyorum öyle güzel aileler. Anneni dinle diyor. İşte o kadın evi çekip çeviriyor, adam getiriyor, avlanıyor, ona veriyor. Ha çok diyeceksin gelenekselsin, çok ilkelsin bu düşüncelerde diyeceksiniz belki ama diğerinden ne fayda gördün de bunu zararlı atfedelim, değil mi? Diğerinden biz hiçbir fayda görmedik. Ben görmedim mesela. Modern, bu çağın modernliğinden ben bir fayda görmedim. O yüzden ben bu eski kafalılıksa ben eski kafalıyım. Çok da güzel. Eski kafa bence çok daha yeni bir kafa. Sizin anlayışınıza uymamak benim için çok daha havalıdır. O yüzden almayayım. Annelik duygusunu taşıması için çocuk doğurması gerekli değildir bir kadının. Tüm canlılara gösterilen sevgi ve şefkat de anneliktir. Erkeklerin yarısı kadın, kadınların yarısı erkektir. Herkes diğer yarısını fark ederek barış halinde olursa ancak o vakit başarılı olurlar demişim. Bir erkeğin kadın yanına hizmet etmesi eziklik değildir. Bir kadının erkek yanına hizmet etmesi ve onunla barışık olması da eziklik değildir. Geçenlerde Oytun Erbaş da bunu anlatıyor. Ben bunu ne zaman yazmışım? Herhalde 5 yıl önce yazmışım bu yazıyı. Diyor ki şu parmaklarınız, bu parmağınız ve bu bilimsel olarak adam bilim adamı açıklıyor. Eğer ikisi eşitse diyor, senin erkek ve kadın yanın eşitmiş. <laughs> Yani benimki de biraz eşite yakın ama birisi dişi birisi erkekmiş bunların, tamam mı? Birisi yani sanırım bu. Bu birazcık orta parmağa yakınsa sen fazla erilmişsin. Tamam mı? Kadın erkek olduğun fark etmiyor bu arada bunu şey yaparken. İçimizde iki cinsiyeti birlikte barındırırız. Fakat biz doğarız. Bakarız <laughs> kendimize neyiz diye. Kadınsak kadın gibi yetiştiriliriz. Eğer erkeksek erkek gibi yetiştiriliriz. Kim tarafından? Toplum tarafından. Ne güzel. Ne güzel bir gerçek. Böyle güzel böyle yani.
Erkek yanınız özgürlüğü, barışı, dik duruşu, özgüveni, korumayı, karakteri, aklı, sağlamlığı, barınmayı, avlanmayı, gücü temsil ederken kadın yanınız şefkati, merhameti, sevgiyi, sarılmayı, koruyup kollamayı, beslemeyi, sezgiyi, zekayı, hoşgörüyü temsil eder. Bu yanlarınızı birleştirirseniz zaten size dünyada cennet sunulur. Bu ikisinin eşitliği, bu yanını birleştirirsen. Öyle ben erkeğim, ben erkeğim deyip artistlik yapacağına mesela birazcık kadını anlamaya çalışsan cenneti yaşayacaksın ama sen o kadar eril eril ben erkeğim, çayımı getirin falan böyle. Çıkın buradan. Bu böyle bir şey değil. Değer vermezsen değer göremezsin. Nokta. Bu yanlarınızı birleştirirseniz dünyada cennet sunulur. Cinsiyeti içerisinde tüm bu durumları reddedenler hayatındaki kadın ve erkekle sürekli sorun yaşarlar. Ve hiçbir zaman da mutluluk nedir bilemezler. Olsa olsa şunlar olur: mutsuz, bencil, saygısız, karaktersiz, yalancı, düzenbaz, yanar döner, aldatan, kandıran, şiddete eğilimli, kişiliği bozuk insanlar olarak karşımızda, etrafımızda, aramızda dolaşırlar. Bir an önce erkeksen dişil, dişilsen erkek yanıyla barış. Kadın susarsa zaten vazgeçmiş demektir. Konuşan kadın hala seviyordur. Sen de umut olduğunu düşünür. Der ki ya konuşarak bu adamı düzeltiriz ama bakıyor kadın yıllarca konuşuyor konuşuyor. Sen hiç gelişmiyorsun ve senden bir şey olmayacağına karar verip vazgeçiyor. Yuvasını kurtarmak için çırpınıyordur hala. Kadını zarara uğratmak istersen sen de zarar edersin. Çocukların da eder. Hep birlikte gidersiniz uçurumdan aşağı. İlişkilerde en iyi model kazan kazan olmalıdır. Dengeden bahsediyor. Aslında yaşamın özü dengedir. Boşanmak, birlikte uyumayı bırakmak, eşlikten istifa etmektir. Diyelim ki boşandın. Babalık ve annelik Allah'ın size uygun gördüğü sıfatlardır. Eşinizi siz seçtiniz. Çocuklarınızı Yaradan verdi size. O halde ölene dek annelikten ve babalıktan istifa edemezsiniz diyor. Çocuklarınız sizin ilk kaderinizdir. Allah belirlemiştir. Allah'ın size emanetleridir. Emanete ihanet edilmez. Emanete gözünden iyi bakılmalıdır. Çocukları boşanacağınız zaman birbirinize karşı doldurmayın. Bu kendinize silah sıkmaktır. Çok kötü, çok zarar verici bir alışkanlığı atıyorum. Siz anladınız, çok kötü şeyler olmadığı sürece abartarak çocuğu ana babaya, kadınsan babasına, erkeksen annesine düşman etme. Çünkü daha sonra psikolog psikolog gezer, o çocuğun psikolojisini düzeltemezsin. Böyle bir şey yapmayın. Kendi aranızdaki aptallıklarınıza çocuğu alet etmeyin.
Eğer çok büyük bir sorun yoksa, eğer adam atıyorum bir madde gibi bir şey kullanmıyor ya da kadın kötü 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 çok kötü kötü şeyler yoksa yapmayınız bunu. Eşler ise kendi iradenizle seçtiğiniz ikinci kaderinizdir. Bulunduğun yere kök salmış olabilirsin fakat ağaç değilsin, eşini değiştir. Yeni bir seçim yapabilirsin. Henüz ölmedin. Gerçekten yaşamak da nefes almak değildi zaten. O halde iradenle yeni bir seçim yapabilirsin demişim. Annenin ve babanın kaderine dikkat et. Ne de olsa gördüğün ilk kadın ve erkek onlar. Çocukluğunda insan ailesine ya hayrandır ya da düşmandır. Buna da dikkat edelim. Doğru ve yanlışlarını çok iyi analiz et. Eğer edemiyorsan hayatına onların yanlışlarına benzeyen kişileri çekeceksin. Bunları da 20'li yaşlarda çok analiz etmiyorsun. Anne baba sözü pek dinlemiyorsun ve yanlış evlilikler yapıyorsun. Sonra evlendiğin kişiyle birlikte büyümeye çalışıyorsun. Büyüyemiyorsun. Birbirinizi yiyorsunuz. Ne sen kendin olabiliyorsun ne de o kendin olabiliyor. Fakat doğrularına da dikkat et. Neyi örnek aldığına, gerçekte neye hayranlık duyduğuna dikkat et ki öyle birisi yaşamına gelebilsin demişim. İç geçirişlerin, nefretlerin, küçümsediğin, yargıladığın, asla yapmam dediğin şeylere dikkat et. Hepsini bir bir yapar hale gelirsin. Şimdi bunları niye söylüyoruz? Çünkü bunlar böyle güçlü kadın, güçlü kadın, güçlü kadın. Şimdi evleniyorlar. Sonra boşanıyorlar. Ortada da bir çocuk var. Çocuk da anneyle kalıyor. Anne güzel bakım verir. Çünkü anne demek çocuğu besler, yedirir, içirir, uyutur, değil mi? Bakıcılığını yapar çocuğun. Çocuğun sadece midesini değil, beynini de doyurur. Daha dijitaldir anne ve çocuğuna kıyamaz. Banyosunu yaptırır, vaktinde uyutur. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlardır. Ha, ana gibi babalar da vardır. O yüzden bütün babaları bunu katarak söylemiyoruz. Fakat o çocuğun bakımından genelde anne sorumludur. O yüzden de böyle boşandınız, maneviyatı anneye bıraktınız. Bir zahmet maddiyatı anneye bırakmayın. Çocuğunuza 18 yaşına kadar parasını verin. Tamam mı? Bakıcısına da verin. Öyle maddiyat sizden sorumlu. Maddiyatı erkek karşılar. Çocuğu ve kadının. Boşanmış olsa da. Tamam mı? Öyle gidip kürkünü falan al demiyorum. Çocuğunun aşağı yukarı kadın gidip marketten bir şeyler alıp çocuğuna pişirecek kadar, zor durumda kalmayacak kadar evi de bir zahmet. Evini de bırak. Madem çok gitmek istiyorsun, başka şeylerde gözün var. Geçinmede de gözünüz yok. O kadını, o çocuğu öyle yüzüstü erkek adam bırakmaz. Erkek adam ceketini alır, <laughs> gider. Tamam mı?
Öyle onu bir dengeleyin bakayım. O da önemli. Çünkü senden daha fazla ihtiyaç duyan iki canlı var korunmaya. Kadınlar ve çocuklar. Ha şimdi bakın, bazı kadınlar da bunu affedersiniz bokunu çıkartıp gidip atıyorum adamın verdiği nafakayı sevgilisiyle <laughs> yiyip eski eşini kudurtuyorlar. Bu da var. Bunu da yapmayın. Kadınlar siz de bunu yapmayın. Siz de boşandığınız kişiye çocuğunuzun annesi diye azıcık güvenin yani. Parayı verdim o adama harcıyor. Ne verdin sen öyle çok milyarlar, milyon dolarlar mı verdin? O adama da harcayacağı kadar bir şey vermediysen böyle bir saygısızlığına da o kadının ihtiyacı olmaz. Çünkü çocuğa bakmak daha zor. İstersen çocuğa sen bak, o sana nafaka versin, o da olur. <laughs> O uygun gördüğün ucuz uyduruk nafakayı. Kadın gitsin anasının babasının yanına, çocuğu da sen al. Bu mu? Bu mu bir zamanlar değer verdiğin kadın ve anlaşarak yaptığın çocuğa layık gördüğün hayat bu mu? Burada senin adamlığından bahsedemiyoruz. Üzgünüm. İmkanın varsa diyorum bak, eğer maddi sıkıntılarım var, ben yetemiyorum, gücüm bu kadar diyen adamlara bir sözüm yok ama imkanı olduğu halde pislik yapıp terbiyesizleşip maddiyatı da her boku da kadının üstüne bırakıp defolup giden şerefsizlere <laughs> söylüyorum bunu. Bunu yapmayın. Bu sizin yanınıza kalmaz, tamam mı? Başka bir şeyler olur. Sonra görürsün ne olduğunu. Başına öyle şeyler gelir ki ben ne yapmıştım ya dersin. Ben bunu hak edecek ne yaptım kardeş dersin. Kendi kendine bulamazsın. Bu kadar. O kadın, o kadın, işte bu kadın, bu zavallı kadın ne oluyor? Sen bunu, maddiyatı da bunun üstüne yıkıyorsun. 5 kuruş vermiyorsun. Evi de alıyorsun elinden. Hiçbir hayatını da kolaylaştırmıyorsun. Siktir olup giderken. <laughs> Çok pardon da olay bu. Sonra bu kadın oluyor Seyit Onbaşı. Gidiyor gülleyi falan böyle <laughs> şeyi, bombayı falan. Neydi o taşıdığı şeyin adı? İşte neyse. Onu o sırtında taşıyor. Sonra kadın oluyor sana Malkoçoğlu. <laughs> Sonra da sen hiç çekici değilsin. Tabii çekici olmaz. Rahatlayamadı ki. Mutlu olmak için hiçbir fırsat bulamadı o. Kendine kalamadı. Çocuğuna ilgilenemedi. İşe gitti. Oraya da koştu. At. At mı yetiştiriyorsun? Senin çiftliğin mi var? Koşturuyorsun. Elin kızına bunu yapmaya hakkın yok. Tamam mı? Saygısızlar. Size sesleniyorum. Kendinize gelin.
Neler neler. Neyse bak bunu kullanıp adamları sömüren kadınları savunmuyorum burada, tamam mı? Pislik kadınlar da var biliyorum. Böyle boşanırken adamın burnundan getiren, tamam mı? Cadılar da var yani. Ben hepinizi bir tutmuyorum. Bu anlattığım kişiler kendini tanıyorlar, tamam mı? Yanlış anlamayın bak. Bunları yanlış anlayıp da böyle aptal aptal birbirimize saldırmayalım. Çünkü ben <laughs> Cedric'in dediği gibi ben anlaşarak konuşmayı seviyorum. İyilikle konuşalım. Dürüst olalım birbirimize karşı. Adaletli olalım birbirimize karşı. Böyle birbirimizi kırarak, dökerek hiçbir yere varamayız. Neyse. Evet. Nerede kaldık? Hah. Yazıyı kaybettik. Aferin. Ha, evet geldik yazıya, dur. Bir de özel alan meselesi var. O kadının ve o adamın özel alanları vardır. O alana izinsiz el uzatmanın ikisi de saygısızlık olacağını bilirler. Özel alan nedir? Gizli bir çekmecesi vardır mesela. Kendine ait anılarının olduğu, senden önce de anılarının olduğu ya da yazmış olduğu bir günlük, çocukluğundan kalan bir resim, bir şey saklıyordur. Sana ne öncesinden? Bırak. Çekmecesinde dursun. Sen şu an sana davranışıyla ilgilen. Seninle nasıl konuşuyor şu an? Sana neler yapıyor? Ne kadar değer veriyor? Seni düşünüyor mu? Senin geleceğinle ilgili planlar yapıyor mu? Kendi geleceğinde sana yer var mı? Seni de düşünmüş mü? Ansızın bir şey olsa, birinizden biri ölse, diğeri onu düşünmüş mü? Sen bunlara bakacaksın yani. O yüzden güvenmediğin birisiyle neden birlikte yaşıyorsun? Madem bu kadar kontrol edeceksin, arkasını döndüğünde cep telefonunu karıştıracaksın. Bunlar karşılıklıdır. Ondan istediğin şeyi önce sen ver. O zaten o da sana versin. Al gülüm, ver gülüm. Bak ben bana nasıl davranılmasını istiyorsam ona öyle davranıyorum. Birbirimize her zaman kur yapamıyor ve sevgi gösteremiyor olabilirsiniz. Fakat bu hiçbir zaman saygısız olmanız gerektiği anlamına gelmesin. Saygıda kusur, asla kusur etmeyin. Saygı sevgiyi getirir fakat tek başına sevgi saygıyı getirmez. Bazen eşek, bazen de eşref saatlerimiz vardır. Canım sıkkın mı? Bugün hiçbir şey yapmak istemiyor musun? Yapma. Yapmak istemek için de kendini dansa kaldırmak için de kendini birazcık dürtersen, yaratıcı olursan iyi olur.
Evet. Ben video bitmeye yakın böyle çıplaklığı özgürlük, kapalılığı da yobazlık zannedenlere bir şeyler söylemiştim. Öyle dişil olacağım diye kimsenin nefsinin nesnesi olmayın. Oranızı buranızı patlatıp, tamam mı? Kalkıp özne olmaya çalışmayın. Önce nesne olup kullanılan bir eşya, arzu edilen bir eşya olup sonra değer gören bir şeye dönüşemezsin. Önce bir zahmet özne ol, sonra nesne. Bazen canın isterse birbirinizin nesnesi olursunuz. Tamam mı? O seksi kıyafetleri de, o hani tanganıdır bilmem neyinidir <laughs> patlattığın yerlerini de sevişirken patlat. <laughs> Sadece o adam için ama yani. Böyle topluma mal olacak şekilde patlatmana gerek yok. Buna kimsenin ihtiyacı yok. Alacağın bir tane adam. <laughs> Onun da alacağı bir tane kadın. Yetmiyor mu? <laughs> Bunu soruyorum. İnsanlığa bunu soruyorum. Yetmiyorsa değiştir. Yani aradığın 10 özelliğin 7'si yoksa, 3'ü varsa değiştir. Ayrıl memnun değilsen. 3 özellikle yaşayıp yaşadığını zannederek gidip arkasından iş çevireceksen ayrıl. Yok, ben 10 özelliğin 7'si 8'i 9'u var. Ben illaki bütünleşirim. Biz birbirimizi tamamlarız. Birbirimize <laughs> yarenlik ederiz diyorsan o zaman kal. Orada kal. Kamuya açık olma. Yani ben şeye de kusura bakmayın, kadın erkek fark etmez. Eğer spor hocası değilsen, eğer diyetisyen değilsen, eğer vücutla ilgili, vücut geliştirmeyle ilgili bir şey yapmıyorsan, erkeklerin de üstü açık, kaslı, böyle eğer model değilsen, oyuncu değilsen, bakın bunları özellikle söylüyorum, bir sanata hizmet etmiyorsan, sen niye üstünü açtın da bize kaslarını <laughs> gösterdin? Ha? Niye ki yani? Kaç tane daha kadın gelsin istiyorsun? <laughs> Kaç tane daha? Yani sen de neyinle gündeme gelmek istiyorsun? Şimdi kadınlara söylüyorum. Sen göğüslerinle mi? <laughs> Poponda mı? Çatallarınla mı? Neyle gündeme gelmek istiyorsun? Bak, dekolte başka bir şey. Çıplaklık başka bir şey. Nesne mi olmak istiyorsun? Terfi mi etmek istiyorsun? <laughs> Öznelikten nesneliği. Eğer evet bunu istiyorum diyorsan git istediğin yerini aç. Ama bence aklın varsa dişil enerjinin böyle bir şey olmadığını öğren.
Dişiliğin ve seksiliğin hiç böyle bir şey olmadığını da öğren. O adamı bulduğunda dişiliğin ne olduğunu sana öğretir o. Seksiliğin de ne olduğunu öğretir. Böyle kamuya açılıp topluma mal olmana <laughs> gerek kalmaz. Ben korkarım yani öyle tiplerden. Hani bu kadar açılanın gizlediği nasıl bir psikolojik problemi var diye endişeye kapılırım. Bu kadar fazla açılanın. Asil de değil, kibar da değil, çekici de değil. Çirkin, çok çirkin. Üzgünüm. Ben böyle düşünüyorum. Farklı düşünenleri de bir şey demiyorum. Çünkü ülkeler arası fark edebilir bazı şeyler. Amerika'nın, atıyorum Avrupa'nın giyime bakış açısıyla Türkiye'nin bir değil. Türkiye daha vahşi bence ve daha geleneksel. Senin bu kadar patlatmana toplum bence hazır değil. Hiçbir zaman hazır olmayacak gibi duruyor. Otobüste giderken, bakın bir de her yerin kıyafeti vardır, tamam mı? Dişil enerji, bakın dişil enerjiler. Dişil enerji istiyorsunuz ya, böyle seksi olalım, erkeklerin dikkatini çekelim. Adam olmak isteyen adamlar, erkekler. Her şeyin yeri var. Otobüse bindiğinde farklı bir şey giyersin. Eşinle yemeğe gittiğinde arabayla gidiyorsundur. Ya da araban varsa eğer. Ha yoksa bir ceket al üstüne o giydiğin seksi elbisenin. Herkes sana bakmasın, utan birazcık yahu. Birazcık utan utan. Bu çok iyi bir şey. Bence biraz utanmak olsun içinde yani. Azıcık. <laughs> Ayıp ya böyle. Ay bu kadar açmayalım. Tamam tamam, ben şimdi bir şal alayım üzerime de. Bir şey yap yani. <laughs> Sonra böyle saçların arasından biraz dekolten hafif görülebilir. Ondan bahsetmiyorum. Sizi kara çarşaflara saralım. Ondan da bahsetmiyorum. Bakın iç zenginliğinden, iç çekiciliğinden, iç dünyanızın hareketliliğinden ve seksiliğinden bahsediyorum. Önemli olan bu. Yaratıcı olmanız kendi içinizde. Senin için eşinin içiyle birleşince sen zaten apayrı bir seksilik olursun. Yeter. Bak bu doyumu yaşa. Bu seviyeye eriş. Zaten dünyanın onun gözünde, onun gözü öyle bir parlar ki sana bakınca bu ışığın parladığı gibi. Ne selülitini, ne aldığın birkaç kiloyu, ne işte ne bileyim gözünün kenarındaki kaz ayaklarını falan görmez. Sen de onun uzamış saçına, atıyorum o an kokan terine falan ya da ne bileyim giydiği uyumsuz kıyafeti yine sevgiyle bakar.
Ah ne kadar çekici dersin her baktığında. İçin akar gider ona karşı, onu çekici bulursun. Şimdi ben bakıyorum istediğimi giyerim falan diyorsunuz. Giyin ve kendini rezil et. İstediğini giyinme bence. Git kendini rezil et. Git sütyenle gez. Crop diyorlar. Crop? Crop değil o, sütyen. Şort değil o, kilot. Çünkü götünün, <laughs> affedersin, böyle yarısı dışarıda. <laughs> Bu kilottur. Tamam mı? Kilotun da üstüne bir şey giyersin. Şort giyersin. Şort poponu kapatır. Ha şu kadarcık bir göbeğinizin böyle hafif böyle estetik bir şekilde bir görüntü varsa göbeğinizin şu kadarcık böyle hafif açık olmasına lafımız yok. Dekoltenizin size çok yakıştığında hafif açık olmasına, mini eteğinizin birazcık dizinizin üstünde olmasına ama zarafet ve zarif bir şekilde açık olmasına kimsenin lafı yok ki. Onlar okey. Eyvallah, kabul ediyoruz. Öyle giyinin. Modern, şık, etkileyici görünmek istemene bir şey demiyoruz. Ama plajdaki gibi otobüste giyinme. Niye? Bütün barzolar, bütün krolar, <laughs> tamam mı? Bütün hayvanlar aleminin bütün erkekleri <laughs> seni arzulayacak. <laughs> Ve bu ülkede çok cahil insan da çok fazla. Sapık da çok. Ha, dikkat et bence. Benden sana tavsiye, abla tavsiyesi yani. Gelip ellemek isteyecek. Tamam mı? Bunlar var. Bunlar yok. Biz çok modern bir ülkeyiz diye konuşup aptal aptal <laughs> saçmalamayın. Ne varsa onu dürüstçe görmek gerekiyor, tamam mı? Ne varsa onu dürüstçe gör. Ört. Dişiliğini, o seksiliğini ört. O örtülen bir şeydir. Sadece sevdiğin adama göster. Göster ona bak. Ona istediğini göster. Sana kimse bir şey demiyor. Giyin o süper mini <laughs> krobunu, o süper mini şortunu, şort zannettiğin kilodunu giyin. O zaman giyinebilirsin. Sana bir şey demiyoruz. Ama baş başayken giyin yani. Amcanın, dayının, <laughs> teyzelerin otobüste gözlerinin önünde. Saçmalamayalım. Saçmalamayın, geleneklerimizi, göreneklerimizi, güzelliğimizi, edebimizi ve terbiyemizi sarsmayalım diyorum. Çok işim var, çıkmam <laughs> lazım. Bugün böyle giyindim, hazır ve nazırım diye.
Çıkmadan şöyle en azından bir saat bir şeyler anlatayım dedim. Eksik kalanları sonra tamamlarız. Kalbinizi kırmaya yönelik hiçbir şey yapmam. Ben dürüstçe anlatıp berrak bir şekilde konuşmayı seven biriyim. İşinize gelirse <laughs> yani işinize gelirse beni dinlersiniz, bir şeyler öğrenirsiniz. Yok benim senden alacak hiçbir şeyim yok diyorsan da siz bilirsiniz. Kimseye biz burada zorla bir şey öğretemeyiz. Hepinizi selamlarımı gönderiyorum. Yine ben bu dişilik enerjilerini bilmem neyini anlatırım size. Hoşça kalınız efendim. Görüşmek üzere.